Herkese merhaba arkadaşlar. Gelin bugün hep birlikte Osmanlı Devleti'nin bir beylikten Cihan İmparatorluğu'na dönüştüğü o efsanevi yükselme dönemine bir yolculuk yapalım. Her şeyin başladığı o ilk adımları, yani İstanbul'un fethini, Fatih Sultan Mehmet'in ve ikinci. Bayezid'in dönemlerini masaya yatıracağız. Tamam, şimdi konunun derinine inelim. Yükselme dönemi dediğimiz bu süreç bin dört yüz elli üçte İstanbul'un fethiyle başlıyor ve bin beş yüz yetmiş dokuzda Sokullu Mehmet Paşa'nın vefatıyla bitiyor. Yani yaklaşık yüz elli yıllık bir dönemden bahsediyoruz. İşte bu yüz elli yılda Osmanlı artık sahneye cihan şümül bir güç, yani bir dünya devleti olarak çıkıyor. Bu dönüşümün nasıl başladığına şimdi adım adım bakacağız. Peki bu dönemin başrol oyuncuları kimlerdi? İşte ekranda gördüğünüz bu isimler. Fatih Sultan Mehmet'le başlayan ve üçüncü Murat'a kadar giden bu padişahlar silsilesi, devleti adım adım zirveye taşıyan mimarlar aslında. Her birinin hikayesi ayrı bir destan. Biz şimdi her şeyi başlatan isimle, Fatih'le konumuza başlayalım. Ve işte karşımızda Fatih Sultan Mehmet. Onu özel kılan şey sadece büyük bir komutan olması değil, aynı zamanda çok yönlü bir lider olması. Düşünsenize, tam yedi dil bilen bir entelektüel, Avni mahlasıyla şiirler yazacak kadar sanatçı ruhlu ve Sultanul Bahreyn, Hakanul Berreyn'in unvanını taşıyan bir vizyoner. Yani iki denizin sultanı ve iki karaların hakanı. Bu ünvan bile tek başına hedeflerinin ne kadar büyük olduğunu bize anlatıyor. Fatih'in tahta ikinci kez çıktığında aklında tek bir şey vardı. Tek bir mutlak hedef. İstanbul'u almak. En büyük motivasyonu da işte ekrandaki bu kutsal müjdeydi. Peygamber Efendimizin o meşhur hadisi şerifine nail olmak. Bu sadece bir toprak fethi değildi yani. Bin yıllık bir hayalin ve çok büyük bir manevi hedefin peşinden gitmekti. Peki neden İstanbul bu kadar önemliydi? Sadece dini bir mesele miydi? Tabii ki hayır. Stratejik ve siyasi nedenler çok daha baskındı. Düşünsenize, Bizans tam ortada duruyor, bir yanda Anadolu, bir yanda Rumeli. Devletin toprak bütünlüğünü bir hançer gibi bölüyor. Sürekli beylikleri kışkırtıyor, Haçlı seferlerine zemin hazırlıyor ve en önemlisi dünyanın en kritik ticaret yollarından biri olan boğazları kontrol ediyordu. Yani fetih kaçınılmazdı.
Ve hazırlıklar başlıyor. Ama ne hazırlık? Bu adeta bir mühendislik ve strateji şovuydu. Karadeniz'den gelebilecek yardımı kesmek için Anadolu Hisarı'nın tam karşısına o devasa Rumeli Hisarı, yani Boğazkesen yapıldı. Ve tabii ki o meşhur Şahi topları. Fatih'in bizzat çizimlerinde yer aldığı bu toplar sadece İstanbul'un surlarını değil, çağın savaş anlayışını sonsuza dek değiştirecek bir teknoloji harikasıydı.
Şu karşılaştırma tablosu iki taraf arasındaki vizyon farkını o kadar net gösteriyor ki, bir yanda geleceği planlayan devasa bir donanma ve çağın ötesinde toplar inşa eden Osmanlı, diğer yandaysa surlarını onaran, Haliç'e zincir çeken ve Avrupa'dan umutsuzca yardım dilenen bir Bizans. Aradaki fark gerçekten de çok açık. Kuşatma altı Nisan bin dört yüz elli üçte başladı ve tam elli dört gün sürdü. Haritada da görüyorsunuz, Bizans Haliç'in girişine o meşhur zinciri çekince Osmanlı donanmasını durdurduğunu sanmıştı. İşte tam bu noktada herkesin artık imkansız dediği anda Fatih savaş tarihine geçecek o inanılmaz emri verdi. Gemiler karadan yürütülecek. Bu hamle sadece bir askeri manevra değil, imkansızın mümkün olduğunu gösteren bir irade beyanıydı ve kuşatmanın kaderini tamamen değiştirdi. Nihayet yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte İstanbul fethedildi. Peki bu olay sadece bir şehrin el değiştirmesi miydi? Asla. Şimdi gelin bu fethin bütün dünyayı nasıl yeniden şekillendirdiğine bir bakalım. Bakın sonuçlar gerçekten de akıl almaz. Bin yıllık Bizans İmparatorluğu, yani Roma'nın son kalıntısı tarih sahnesinden silindi. En güçlü surların bile toplarla yıkılabileceği anlaşılınca Avrupa'daki o şatolarında kendilerini güvende sanan derebeylerinin, yani feodalitenin sonu geldi. Tarihçiler için bir çağ kapandı, yeni çağ başladı. İstanbul'dan İtalya'ya giden bilim insanları antik bilgiyi de yanlarında götürerek Rönesans'ın fitilini ateşledi. Ve tabii ki İpek Yolu'nun Osmanlı kontrolüne geçmesi Avrupalıları yeni yollar aramaya itti ve coğrafi keşifler başladı. Her biri bir devrim niteliğinde. Türk tarihi açısındansa sonuçlar daha da çarpıcı. Artık Osmanlı için yükselme dönemi resmen başlamıştı. Anadolu ve Rumeli toprakları nihayet birleşti ve başkent dünyanın yeni merkezi İstanbul oldu. İkinci Mehmet artık Fatih'ti. Bir de Fatih'in o Ortodoks kilisesini himayesi altına alması var ki bu o kadar zekice bir hamleydi ki hem Avrupa'daki Hristiyan birliğini bölme potansiyeli yarattı hem de Balkanlardaki egemenliğini perçinledi. İstanbul'un fethiyle gelen o muazzam otorite Fatih için bir son değil, sadece bir başlangıçtı. Asıl hedefi, başlıkta da gördüğünüz gibi cihan şümül bir devlet kurmaktı. Yani evrensel bir dünya imparatorluğu. Şimdi bu ideal için attığı diğer adımlara bakalım. Bu harita Fatih'in büyük stratejisini çok net gösteriyor. İlk iş neydi? Bizans'ı diriltme umutlarını tamamen yok etmek. Bu amaçla haritadan da takip edebileceğimiz gibi eski Bizans toprakları olan Mora ve Karadeniz'deki Trabzon Rum İmparatorluğu fethedildi. Artık Bizans'ın bir hayalet olarak bile geri dönme ihtimali kalmamıştı. Fatih'in bir diğer büyük stratejik hedefi de Karadeniz'di. İpek yolunun kuzey kolunu kontrol altına almak için bu şarttı.
Bakın sırasıyla Amasra, Sinop, Trabzon ve en önemlisi Kırım'ın alınmasıyla Karadeniz'in bütün kilit noktaları Osmanlı'ya geçti. İşte bu hamleyle Karadeniz tam anlamıyla bir Türk gölü haline geldi. Şimdi rotamızı doğuya çeviriyoruz. Anadolu'da Osmanlı'ya rakip olan Timur'un mirasını taşıyan güçlü bir Türk devleti vardı. Akkoyunlular. Fatih, Anadolu Türk Birliği'ni tam olarak sağlamak ve arkasını sağlam almak için bu tehdidi ortadan kaldırmak zorundaydı. İşte bin dört yüz yetmiş üç Otlukbeli Savaşı bu hedefe giden yolda atılmış en kritik adımlardan biri oldu. Akdeniz'in en büyük deniz gücü Venedik ile tam on altı yıl süren yıpratıcı savaşlar yapıldı. Ama savaşın sonundaki anlaşma Fatih'in askeri dehası kadar diplomatik zekasını da gösteriyor. Venedik'e ticari ayrıcalıklar, yani ilk kapitülasyonlar verildi. Peki neden? Amaç çok yönlüydü. Hem potansiyel bir Haçlı birliğini en güçlü denizci ortağından ayırarak parçalamak, hem de Akdeniz ticaretini canlı tutarak devletin hazinesini doldurmak. Dahice bir hamle. Fatih'in vefatından sonra tahta oğlu ikinci Bayezid geçti. Ancak tarihçiler bu dönemi o görkemli yükselişin içinde bir duraklama olarak adlandırır. Peki fetihler neden neredeyse durma noktasına geldi? Bunun en temel sebebi bir sonraki slaytta göreceğimiz o büyük krizdi. İşte o büyük sorun, Cem Sultan olayı. Olay aslında bir taht kavgası, yani bir iç mesele olarak başlıyor. Fakat Cem Sultan'ın önce Rodos şövalyelerine, sonra da papalığa sığınmasıyla olay tamamen boyut değiştiriyor ve Avrupalıların elinde Osmanlı'ya karşı kullanabilecekleri dev bir kozaya dönüşüyor. İşte kritik nokta bu. Bir iç sorun, Osmanlı'nın Avrupa siyasetinde elini kolunu bağlayan, fetihleri durduran dev bir dış soruna evriliyor. Elbette bu dönemde her şey tamamen durmuş değildi. Batı'da fetihler yavaşlamış olsa da Karadeniz kıyısında Kili ve Akerman gibi önemli kaleler alınarak stratejik hakimiyet pekiştirildi. Anadolu'daysa birliği tehdit eden son büyük beylik olan Karamanoğullarına kesin olarak son verildi. Fakat Doğu'da yeni ve çok daha büyük bir tehlike yükseliyordu. Safevi tehlikesi ve Şahkulu isyanı gibi yeni sorunlar baş göstermeye başlamıştı. Evet, şimdi sona doğru yaklaşırken ele aldığımız bu dönemi tam olarak anlamak için bilmeniz gereken, özellikle sınavlarda karşınıza çıkabilecek kilit kavramlara ve ilklere dikkatlice göz atalım. Bu tablo çok önemli ve dönemin zihniyetini anlamamızı sağlıyor. Mesela Cihan Şumul, Fatih'in dünya devleti idealini ifade eder. Savaş teknolojisiyle ilgili Grejuva, Bizans'ın o meşhur suda bile sönmeyen Rum ateşidir. Diplomasiye baktığımızda Balyoz, Venedik elçisine verilen özel isim. Devlet yönetimine gelirsek, Kanunname-i Ali Osman, yani Fatih'in çıkardığı ilk kapsamlı Osmanlı Kanunu ile müsaadere ve cülüs bahşişi gibi uygulamalar yasal bir çerçeveye oturtuldu. Ve işte bir özet tablosu daha, dönemin ilklerini gösteriyor. Gördüğünüz gibi Fatih dönemi tam bir yenilikler çağı. Ekonomik alanda ilk altın para, hukuk alanında ilk kanunname ve diplomasi alanında ilk imtiyazlar Venedik'e verildi.
İkinci Bayezid dönemi duraklama olarak anılsa da, bakın belediyecilik anlamında dünyanın ilk standartlar kanununun çıkarılması ve olağanüstü durumlarda toplanan ilk avarız vergisinin alınması gibi önemli idari yeniliklere sahne olmuş. Ve son olarak sizi düşünmeye sevk edecek bir soruyla bitirelim. Fatih'in başlattığı ve temellerini attığı bu cihan devleti, yani dünya imparatorluğu olma ideali, ondan sonra gelen ve bambaşka ufuklar açan Yavuz Sultan Selim ve Kanuni Sultan Süleyman gibi padişahlar tarafından nasıl ve ne şekilde zirveye taşındı? İşte bu, serimizin bir sonraki bölümünün temelini oluşturacak. Bu arada bu sunumda kullandığımız tüm bilgilerin yer aldığı P D F'in linki açıklama kısmında mevcut. Dileyenler çıktı alıp çalışabilirler. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.